Evet, bugün Eylül'le doktorculuk oynuyoruz. Bir tane bebek hasta oldu. Eylül dişlerini göstermeye gidiyor. Eylül diş doktoru değil mi Eylül?
Evet. Ben şimdi diş perisi için öğretiyorum.
Peki.
Ama diş perileri gerçek değildir.
Hı. Hmm. Nasıl?
<laughs> Masallarda olur.
Evet, masallarda olur. Haklısın Eylül. Şimdi ben seni arıyorum, tamam mı? Ben bu bebeğin annesiyim. Seni arıyorum.
Bu da benim yardımcım.
Tamam. Lülülülülülü.
Alo.
Alo, merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Müsait misiniz bugün? Randevu almıştım. Bebeğimi getireceğim.
Müsait değiliz.
Neden müsait değilsiniz?
Sıfır sıfır.
Müsait misiniz?
Müsaitiz.
Tamam, o zaman ben bugün bebeğimi getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tak tak tak.
Şşt, şşt.
Merhaba.
Merhaba.
İşte bu benim bebeğim. Benim bebeğimin adı Pembiş. Bebeğim hasta oldu.
Merhaba. Efendim.
O kim?
Haribo.
Haribo.
Benim yardımcım.
Ha, o sizin yardımcınız mı?
Hı hı.
Tamam.
Her istediğini onları iyileştiriyor.
Öyle mi?
Evet. Ve iğne atıyor, iyileştiriyor yani.
Aferin sana Haribo. Merhaba doktor abla.
Merhaba.
Benim dişim çok ağrıyor doktor abla. Ben çok çikolata yedim.
Sor mu?
Evet ve bir tane dişim çok ağrıyor.
Bir tane mi?
Evet, sadece şuradaki dişim çok ağrıyor.
Sonra da diş perisi demişim.
Hı. Hı, ne demişsin?
Şimdi çıkarmışım.
Hı?
Sonra dişini ona vermişim.
Tamam. Benim dişimi çıkaracak mısınız yani?
Evet.
Aa, çekecek misiniz? Ama benim canım çok acır.
Ama diş perisi sana hediye verecek.
Diş perisi nedir?
Diş perisi yani güzel bir.
Öyle mi? Siz bunu masaldan mı duydunuz?
Evet. Evet, domuz Peppa değildi. Domuz Peppa'nın dişi çıkmıştı, biliyor musunuz?
Ha, domuz Peppa'nın da mı dişi çıkmıştı? Benim de dişim çok acıyor. Hadi hemen çekelim o zaman, olur mu?
Hayır.
Şöyle bunları aşağı indirelim. Ben şöyle uzanayım.
Aferin Pembiş.
Pembiş çok akıllı biliyor musunuz?
Evet ya. Sizin
Haribo'yu yere bırakın isterseniz.
Haribo benim yardımcım.
Tamam ama yerde dursun şimdilik. Aferin sana Haribo. Şimdi Pembiş'in dişini çekecek Eylül.
Tamam. Dişini her gün fırçalayacağım. Pembiş.
Aa, ben hep unutuyorum dişlerimi fırçalamayı.
Evet.
Onun için mi dişlerim çürüdü?
Evet. Şimdi acımayacak. Acı.
Anne çok korkuyorum anne. Hayır Pembiş, korkmana gerek yok. Şimdi kocaman aç ağzını.
Ben sadece küçük bir diş.
Evet, küçücük bir diş hemen alacak.
Aldım.
Aldı bile. Bitti, gördün mü Pembiş?
Bitti.
Hani hani nerede dişim?
Burada.
Aa, çok çürümüş bu. Bu çok çürümüş.
Evet. Şimdi dişini sana veriyorum. Al dişini.
Ben ne yapacağım bu dişi?
O dişi yastığın altına koy.
Neden?
Çünkü diş perisi de sana hediye verecek.
Gerçekten mi?
Evet hem de.
Tamam o zaman.
Domuz Peppa si korkmadı biliyor musun?
Hı. Ben de hiç korkmam. Ben şimdi hemen koşa koşa eve gideceğim ve dişimi yastığımın altına koyup uyuyacağım.
Uyu sonra iyileş, tamam mı?
Tamam.
Bugünden sonra buraya gel.
Hı hı.
Sonra ilaç vereyim sana.
Peki dişlerimizin sağlıklı olması için ne yapabilirim?
Sağlıklı olmak için yumurta yiyeceğim.
Yumurta yiyeceğim. Başka?
Başka domates yiyeceğim. Domates çok sağlıklı ama kola içmeyeceğim. Kola zararsız.
Zararlı.
Evet.
Hmm, tamam. Çok teşekkür ederim. Yani ben abur cubur yemeyecek miyim artık?
Evet çünkü ucuz ucuz. Ne yapıyor biliyor musun? Seni hasta ediyor ve mideni ağrıtıyor ve
Dişlerimi mi çürütür?
evet sonra da mideni bulandırır.
Öyle mi? Peki ne yiyeceğim ben?
Evet.
Hep meyve sebze mi yiyeceğim?
Evet, meyve sebze çok güzeldir.
Hmm. Senin en sevdiğin sebze hangisi?
Armut.
Ha, o meyve ama sebze?
Meyve de sağlıklı işte.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz o zaman doktor hanım.
Görüşürüz. Ama bu günler sonra uyuyacağım ve buraya gideceğim, ilaç vereceğim sana.
Tamam bugün...
Başta da senin dişini çekmeyeceğiz.
Heh. Tamam bitti çünkü değil mi artık?
Al fırça.
Ay bana hediye mi ediyorsun bunu?
Evet, dişlerini fırçala.
Ver. Çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir doktorsun. Seni çok sevdim.
Gördünüz mü annesi?
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi çok teşekkür ederiz.
Ona hediye ettim.
Şimdi hemen eve gidip dişlerini fırçalayacak Pembiş.
Fırçalasın böyle.
Hı hı.
Sonra sabun sıçsın diş macunu.
Evet.
Sonra fırçalamaya başlasın. Tutur.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Annesi ama unutma. Buraya dalacak, dişini çekmeyeceğiz, ilaç vereceğiz.
Ha, ilaç ve tamam, onu unutmayacağım. Yarın geleceğim ilaç yazdırmaya, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşmek üzere doktor hanım. Bay bay. Bay bay.
Bay bay Pembiş.